Kız saçları düzleşene kadar hoşlandığı çocuğun onu asla fark etmeyeceğine inanıyordu. Bu yüzden kıvırcık saçlarını düz yapmak için elinden gelen her yolu denedi. Ne kadar uğraşsa da saçları asla istediği gibi görünmedi. Bir gün sınıfta otururken arkadaşı telaşla içeri girdi ve Jenny saçlarını kalıcı olarak düzleştirdi dedi. Bunu duyar duymaz Jenny'nin sınıfına koştu. Onun dümdüz saçlarını görünce şok oldu. Jenny gülerek büyülü bir düzleştirme yaptırdım. Bu normal bir işlem değil. Kore'de bir numara dedi. Kız hemen adresi sordu. Fakat işlemin elli bin dolar olduğunu öğrenince dona kaldı. Eve gidip bütün biriktirdiği parayı çıkardı. Ama saymasına rağmen elinde bin dolar bile yoktu. Umutsuzluğa kapıldı. Belki de saçları asla hayal ettiği gibi olmayacaktı. Ama kader devreye girdi. Saçlarını yaptırmak istediği salonun sahibinin aslında sınıf arkadaşının annesi olduğunu öğrendi. Ertesi gün sınıf arkadaşıyla birlikte salona gitti. Annesi gülümseyerek oğlumun bacağı iyileşene kadar ona bakarsan saçlarını ücretsiz düzleştiririm dedi. Kız sevinçten havalara uçtu. Hep okula geç kalan o artık her sabah erkenden kalkıp onu almaya gidiyordu. Yolda ona yardım ediyor, okulda yanında kalıyor, gün sonunda evine bırakıyordu. yirmi gün boyunca tamamen onunla ilgilendi. Çocuk nihayet iyileştiğinde annesi sözünü tuttu ve kızın saçlarını düzeltti. Okuldaki öğrenciler saçlarını gördüğünde herkes hayran kaldı. Kız sonunda hoşlandığı çocuğa açılacak cesareti bulduğunda ise aklında sadece baktığı ve ilgilendiği o çocuk vardı. Ona bakarken fark etmeden aşık olmuştu.